Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? İnsanlar gergin gergin fotoğraflara tweet atmışlar. Onlara bakacağız. Gergin Ben Cemil Cem.
Alıntılara bakıyoruz.
Kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Düz sade patates cipsi. İnsan biraz malını över amına. Kanka sakin ol, tamam. Sen yani harbi malını över. Kısırım nasıl? 2 haftadır kısır aşeriyordum. Sağ olsun iştahımı kapattı amık güvercin kusmuğu gibi <laughs> kısır yapmış. Harbi bu ne ya? Pislik herif, iğrenç. Nasıl bir kısırla seni kahretmesin. Yenmez. Muğla Fethiye Boncukluk konuyuna git. Tamam, iş çıkışı uğrarım. Ne emir veriyorsun lan bize? Oyuna git diyor, git. 1.69 ince bel, sarışın lazerli, beyaz ten, protez tırnak, 1 cc dudak, kıskanç, inatçı, tripli, 36,5 çocuk ruhlu. 3 TL farkla range sos da ister misin? <laughs> Yani 1.69 boya 36,5 ayak yok kanka. 1.69 uzun kalıyor. Yani 1.55 olsa falan belki bir gurme olarak. Başarı. Market. He başarı, başarı, market, yatak, dondurma, nalbur, bulgur mu ne bu? Bulgur, plastik, plastik. Yatakla karıştırdım, affedersiniz. Atı görmeme rağmen diye okudum, üzgün. <laughs> Kanka yalnız değilsin, ben de aynı şekilde okudum. Vay orospu arabaya bak nasıl aldıysa artık koydum. Kanka harbiden bu ne araba mı oğlum, bu çok iyi değil mi ya? UB Haber'e röportaj veren Suriyeli aşkın olayım edit. Aynı editi bir kız Suriyeli yapsa etmedik küfür bırakmazdınız ama siz iki karıya vatanı da satarsınız. Kodumun ılık götlü yapşakları. Doğru. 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 Babam çorbayla kola içiyorum diye sofradan kovdu amına. Kanka adam haklı amına, çorbayla da kolayı nasıl içiyorsun ya, düşsene. Iy, iğrenç lan. O midede falan filan iğrenç olur bu arada harbiden. İçilmez. Adam haklı, iyi ki de kovmuş seni. Milli nefret, milli gurur. İkisi de milli gururumuz. Sen de milli evladısın. <laughs> Siz ne konuşuyorsunuz bir anasını Kanka bunu anlamak için bir tık fazla bir IQ lazım. 132 milyon TL'lik Bugatti Tower Bill'in iç tasarımı görüntülenmiş. Vay am***. Çok güzel olmuş. Güle güle kullanın zengin piç kuruları. Harbi. Şunları hangi çocuklar yiyip içiyor ki? Sirke aroması ne ya? Avşar sirkeli iPhone Karahisar. Afyon Karahisar. Tuz ve sirke aromalı salt vinegar flavor. Ben bunları hiç yemedim de yani sirke de iyi güzeldir yani. Sabah dalgınlığımdan <laughs> faydalanıp bana 40'lık banknot veren çıksın ortaya. Kanka bu ne? Burada Devlet Bahçeli abimizin, başkanımızın fotoğrafı var. <laughs> 40. yıl özel basılmış paraymış bu arkadaşlar. Bodrum'da lahmacun fiyatı 1000 TL'yi buldu. Yıllardır şu Bodrum lahmacun haberine kuruluyorum. Bodrum'da sıcakta hele beach'te niye lahmacun yiyorsunuz? Urfa mı lan orası? Antep mi? Niye salatanı devam et. Müteahhit misin sahilde lahmacun ne yani? Düşünsene Bodrum'da beach'tesin, bir sahil ne diyorlar? Beach ne demek? Bir şeyler makarnanı falan ye. Ne bunu yiyorsun? Aldım direksiyon peluşunun güzelliğine bakın. Berkay senin var. <laughs> Bu ne lan böyle? Peluş oyuncak ne lan arabanın direksiyonuna? Ha? Ne bir günü eti dinlendirmesi ama hayvan daha can vermeden taktılar dönere. <laughs> Oha be oğlum, dinlendirilmesi falan filan lazımmış bu arada. Kim zengin bunun tadını bilmez ki.
Direkt yiyin gitsin.
Fakir de bilmiyor. Bu ne? Harbi bu ne lan? Aç bitir arası yaprak sarması mı? Nerede pislik pislik şeyler var bizi bulur ha. Millet milli takım şarkısını Shakira'ya yaptırır, biz torbacıya yaptırır. 2008 yılları bütün millet ayakta.
Ayakta, Semih Niyatar'da, son dakikalarda.
Duran Fatih Terim.
Vurdu, gol oldu.
Hırvatlar şokta.
Bak oğlum, eğer okumazsan sonun bu adam gibi olur. Ben yazılımcıyım salağa demiş. Abi bak, okuyanların da sonu bu. Kaçarı yok bunun Türkiye'de. Ama elbet okuyun çünkü sistem değiştikten sonra iyi yerlere geleceksiniz, emin olun. Hiçbir şey boşa gitmez bu hayatta. Bu dondurmayı kendi hür iradesiyle yiyen var mı gerçekten? Dünyanın en kötü dondurması demiş. Dondurma sevmeyen ben bayılarak yiyorum şunu çünkü mükemmel zevk. Çocuklara fikir belirtmezse sevinirim. Ben nugger'ı harbi çok seviyorum bak, çok güzel dondurma. Karamel tarafı var ya, karameli çok seviyorum ya. Aşk cipsi, bunu favlayanlar gerçek aşkını buluyor. Bulmazsam bir şeyim hadi. Sabır çiçeği 7 yılda bir açar, 7. gün söner, sonra söner ve 7 yıllık uykusuna tekrar dalar. He. Bununla mı uğraşacağız lan bir de biz? Araştırmaya göre gençlerin %40'ı deodorant kullanmıyor. Adam yazmış, çocuklar <laughs> yazmış kanka deodorant kullanın amına. Yalan bu arada, %95'i falan kullanmıyor. Bok kokuyor etraf ya. Sıcaklarla boğuşurken Çağla Şikel soğuk korkusunu yenebilmek için bir kampa katıldı. Buz dolu şarap fıçısına 2 dakika bekleyip bu zenginlerin ne kadar korkuları var. Ya ben her sabah öleceğim diye panik atakla uyanıyorum. TSK personeline TikTok kullanımı yasaklayan kanun teklifi TBMM Milli Savunma Komisyonu'ndan kabul edildi. Bu nasıl haber görsel? <laughs> Kanka bu ne? Eleman TikTok'ta yayın açmış ya. Adam adam neredesin kral? Bak ne gördük az önce ya? Hüsnü girdiği görevde odasına gönderilen Şule olduğunu gördü. Şule kim? Kızı mı? Şu dizide artık üretebilecekleri bütün dramaları ürettiler. En sonunda Hüsnü Çoban'ı bağırta bağırta Yaya geçidinden geçiyordum. Adam durmuş geç işareti yapıyor eliyle. Ben geçeceğim tabii. Çocuğu sen mi geçeceksin? Zaten biz geçeceğiz. Ne geç işareti yapıyor koyayım ya? Day drinking'i mi seviyorum yoksa alkolik mi oluyorum? Artık bilmiyorum. Day drinking falan her da biliyorsunuz ha. Yani ben de bilmiyorum çok, o yüzden geçiyorum bunu. Araştırabilirsiniz. Bra. Yengeçlerin balıkları çiğ çiğ yemesi hakkında. Ne yapsın? Mangal mı yapsın? Eti meti ters düz mü çevirsin? Nasıl yapacak onu? Türk bayrağı mıyım? Sence Türk bayrağı mısın? Sala. Aura çok başka bir şey. Bu milletin dişil enerji ve aura kelimesini kullanmaya başladığı günün sabahında doğan güneş. Niye bizim hayatımıza aura kelimesi ve dişil enerji, eril enerji gibi kelimeler girmeye başladı? Ne oldu ya? Bel zinciri zorunluluk olsun. Kış lastiği misin sen? <laughs> Gratis'te tütsü satılıyor olması şaka mı? Evet şaka mı? Saka saka her şey şaka. Her olan biten her şey şaka. <laughs> Tütsü satılmış. Aa şaka. Gratis'te şampuan. Oo şaka mı şaka amına koyayım he. Abi şu aralar böyle gerginlik var üstümüzde harbiden ya. Bu yaz aylarının sıcaklığı nedeniyle olabilir arkadaşlar. Olmaman gereken biriylesindir ve sevgilin sanki hissetmiş gibi yarayıp duruyordur. En benim yarışına mı girdiniz amına koyayım? <laughs> Bu yarışın kaybedeni yok bu arada. Öyle de bir olay var. Candan Tolga Işık gol sevinci ne anlama geliyor? Arda Güler tevekküle dayanıyor. Ben her şeyin Allah'tan geldiğine inanıyorum. <laughs> Kafadan ne geldi Allah'tan? Sağ kanattan Carvalho orada açtı ortayı. Komiklik yapacağım diye bokunu da çıkarmayın. Bir daha fakir biriyle buluşursam çocuk buluşursam çocuğu IQ çocuğu. IQ çocuğu kokoreç ısmarladı. <laughs> Kokoreçin içine domates koyun çocuğudur. Kokoreç ısmarlayan bir adam fakir falan değildir. Onu da söylemiş olayım. Bizler pizzayla değil bunlarla büyüdük. Keşke pizzayla büyüseydik. Şansımız. Ya bu cidden bir baş yapıp içine tereyağı sürüp yemek ondan aktif. Kafamın rollerden kanala buradan saatten önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.
Tamam mı? Kıps. Bay bay. Kapattım.